Ay, aradan bir saat geçti. Ay, polislerden zar zor kurtuldum ya. Az önce bankayı soydum. Bir sürü param oldu. Oley oley. Artık şimdi buralardan uzaklaşacağım ama ilk önce bir uyumam lazım yani benim. Dur. Şöyle şöyle yatayım. Şöyle şunu kırayım. Gündüz olmuş ya. Ay, gündüz oldu. Neyse. Dur şunun camlarını indireyim şöyle küt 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 küt. Neyse dur şöyle vereyim şuraya. Bazı sandıkları alayım diyeceğim de dur. Heh, odun burada. Bayağı bir odun yapayım. Hepsini oduna çevireyim dur. Şöyle bayağı bir uzun sürecek ama. Neyse. Kır kır yap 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 yap. Hepsini yaptım şöyle yap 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 yap. Güzel. Tamam. Bundan da yap iki tane. Tamamdır. Sonra da ne yapsam, çalışma masası. Sonra için bir tane de şey gerekliymiş. Neyse bu kadar yeter ya. Şimdi iki dakika şu crafting table şuraya koyayım da. Bayağı da bir çubuk olmuş. Oha! Bu nedir onun? Abi şunlara bak. Şimdi şöyle bunları yapıyoruz abi. Küre bu balta nerede? Okey. Sonra da hmm, başka kazan yapayım, belki işerim. <laughs> Neyse. Başka bir şey yapmama gerek yok herhalde ya. Dur bir tane makas yapayım. Şöyle şunlardan da yapayım. Vagon yapmak istiyorum. Dur vagon. Vagon. Az önce vagon vardı. Nerede o vagon? Vagon korkma. Gel gel vagon. Şş, vagon. Ali. Hey. Üç tane şey kalmış. Neyse o zaman ben demir kazıp geleyim. En iyisi. Şu. Ay demir kazıp geldim ya. Dur şu kapıyı da kapatayım. Ben de şimdi bir tane vagon yapayım. Şöyle hop. Bir tane daha ara yapayım. <laughs> Canım istedi. Tamamdır. Başka bir şey yapmama gerek yok herhalde. Dur kazan. Kazan yapmış mıydım ben? Ha yapmışım tamam. Çünkü şey yapmam lazım. Dur. En zırhlar bunlar mı? Tane pantolon ve kask.
Vardı dur. Kask burada mıydı? Aynen. Dur kaskı da giyeyim. Şöyle kaskı oraya koymuştum. Tamamdır. Bir tek pantolon eksik. Şöyle pantolonu da yapayım. Giydim. Tamamdır. Full elmas set oldum. Güzel. Şimdi de dur. Kazan değil. Ha. Yapsam mı ya da gerek yok ya. Her neyse dur. Birazcık şundan yapayım. Tamam. Hmm, başka makas yapmış mıydım ben? Heh, yapmışım. Güzel. Tamam o zaman ya. Hmm, başka ne yapsam diye düşünüyorum. Dur yatak olarak şunlardan yapayım. Şöyle. Dur bakayım. Hı, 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 hı. Tamam. Sonra şunlardan da yedek olarak yapayım. Şöyle. Güzel. Başka bir şey yapacağım. Yapmam gerek yok herhalde ya. Aynen şunu da alayım yeter. Şöyle. Neyse dur. Ben dışarı çıkayım. Abi iskelim iğrenç ya. Neyse dur ben evi yapayım en iyisi. Ay evi de yaptım ya. Bir tek evin dekorasyonu kaldı. Şöyle şu bedimi koyayım. Abi yanlış. Arkadaşlar Game Mode'da bir sıkıntı olmaz değil mi? Arkadaşlar ben Game Mode'dan çıkıp neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Abi ya o iyi ki o bankayı soymuşum ya. Süper zengin oldum abi. Aşırı zengin oldum. Neyse dur şunları koyayım. Abi birazcık uzun sürecek bunları. Şey yapmasam her neyse. Şöyle. Ay yoruldum ya. Ay. Şöyle şunu koyayım. Tamamdır. Şöyle bunu da. Güzel, bunu da. Güzel. Dur şunu da koyayım güzel. Heh. Tamamdır. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Konuşalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Şey yorum atmadıysanız yorum atmayı unutmayın. Kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bunun ikincisine gelmezseniz gelmesini istiyorsanız like, like atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan kaç defa dedim ben bunu acaba? Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.